Like etmeyi unutmayın. Videoya abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
on bin like gelirse yanımda Ender var.
Evet. Merhaba abi. Amına koyayım. Seyirciler küfür etmiyorum da küfür ediyorum.
Oha ne yazdı buraya amına koydum. Oha sen yazma.
Amınıza koyayım.
Ulan amınızı siktimine göt verenleri.
Pır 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 pır. Amına koydum. Şş, bırak onları bana amına koydum. Pantolon kaptım İsmet. Sana kapmadım. <laughs> İsmet.
Götünü sikeyim.
Hep götüreceğim dedim ne.
Bastı durun.
İsmet. İsmet gidelim İsmet.
Merhaba.
İsmet diyorum sana Ender gidelim Ender. Ender git. Oha.
Öldürün şunu.
Aman okudum. Aman okudum. Oha adam şey baga girmiş adam.
Aa, kim?
Sıçtık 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 sıçtık. Ender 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 Ender.
Ölüyorum amına sikeyim. Amına koyayım.
Pırt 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 pırt.
Ulan yarım kalp.
Kaç abi. Abi geliyor göt kafalı. Göt kafa. Ben V I P'im oğlum, bana kimse gelemez.
Götünü sikersin lan.
Abi ben gidiyorum abi, beni takip et.
Hiç etmiyorum abi, sen takip et.
Ayakkabı var diyor sende.
Senin götünü sikecekmiş o.
O geldi abi, geldi geldi abi yanımda abi.
Götünü sik onun, kes. Şey yap, kes.
Orada var. Sandık da orada da var.
Chest boş ver abi, arkamızdan adam geliyor.
Al alın chest.
Gelmiyor abi, gelmiyor, chest al abi. Gelmiyor.
Aman sikeyim arkamızda.
Öbür tarafta mı?
Ulan bari kılıç bir şey varsa amık.
Kılıç yok abiciğim.
İyice.
Kusura bakma. Elbise var. Tahta.
Ana işte.
Tahta la amına kodum. Abi gelmiyor.
Abi Allah. Abi sopa senin götünü sokacağım şu an.
<laughs> Bende de sopa var abi.
Ulan ne vuruyor yarım kalp.
Atın. Evet. Altın şey atacaklar sana.
Abi elbiseleri giy ya. Full, ana full tahta.
Altın şey atsın.
Full. Full sana, ben de sana tahta ayakkabı atayım dur. Heh.
Amık. Biri götüme kalkıyor sokmaya sopa.
Hadi abi.
Aa, sokmaya mı istiyorsun götüme sopa? Gel lan. Gel gel.
Oha adam var amına kodum.
Amını siksin sen.
Amına siktim. Ana tim yapıyor. Evet.
Evet evet evet.
Kim olacağım?
Arkadaşımsın.
Evet.
Onun amına koyacağım.
Evet.
Ulan canı full. Öldürelim mi abi? Öldürür mü abi şunun? Amını sikerim mi şunu?
Abi aa öldürmeyelim ya arkadaş. Ama bizi öldürür o şeyde.
Sana bak ana!
Ulan ver, ulan ver.
Kask al.
Hop. Hop.
Al. Çok teşekkürler. Ama kendi elbiseler neden at? Bak adam attı bize, bizi öldürürüz.
Öldüreceğiz abi, biz kötüyüz.
Kafamda öyle bir şey kafalık var. Abi. Hadi bizi takip etsin sen Ender.
Siktir git.
Siktir git Ender. Diğer kaskı bana at Ender. Diğer kaskı bana at Ender. Attım Ender.
Adam
Oha adam diamond seti de atıyor.
Allah valla. Amına sikerim mi şunu? Hı hı?
Yok abi ark o bak arkamızdan gelir ki bir sonra döneceğiz, bir yumruk atacağız abi. Gel ilerle. Vurma ya, dur. Vurma. Dur sakin sakin. Evet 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 gel. Ha ekmek atacık. At at at.
At amını sikeyim. Adam mısın sen?
<laughs> Amına koyayım.
Abi kılıç at bari varsa. Şu tahta kılıç at abi. Tahta kılıç at abi.
Tamam lan.
Abi tahta baltayı at.
Sen çok mu adamsın lan?
Neyse.
At onu ayak.
Götüme kalksın sokma sopa, gel gel gel.
Dur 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 ölüyorum abi. Dur malet abi.
Ulan gel.
Chest lan.
Amanı sikeyim abi.
Al abi sen demir chest.
Amı.
Demir chestplate mi?
Al.
Diamond var mı orada?
İki diamond yapacağız abi.
Var bende.
Oha diamond yok oldu.
Ulan diamond'ı ver amanı sikeyim.
Al sana diamond. Chest'e koyayım bak.
O iki diamond'um olacak. Ben gidiyorum diamond kılıç yapmaya ortaya.
Abi bana da demir kılıcı atacaksın amına.
Evet evet evet.
Göt kafalı. Anam vur amına kodum amına kodum kaç abi. Abi bir kalp ölüyorum. Ben. Abi ben kaçıyorum abi. Abi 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 abi. Abi abi. Gel amına siktim gel. Gel amına siktim. Şşt. Arkasından abi.
Abi sopa. Amını siktim senin abi.
Oyundan çıktım abi.
Çıktı.
Ne bağırıyorsun lan?
Sen <laughs> Ha.
Ender neredesin?
Sen çok titiz mi?
Oha Ender de çıktı ama. Ender. Oyundan çıkıyorum Ender Ender. Çık sen Ender.
Ender.
Adam geldi Ender. Senden rahat. Ara bir iki bas Ender. Bas Ender Ender.
Bastım abi sana. Ne ekmek yiyeceğiz mi?
Ceylan ablam gün gitti mi?
Hı hı.
Neredesin Ender? Ender.
Gel oğlum bunu.
Ender ben gidiyorum. Dörtte. Oha adamın yanağına. Baksana.
Bazıları yeşil oluyor ona bak.
Baksana. Gel yanıma bak sen de.
Dörtte olmayın.
Headshot.
O ondan.
Headshot. Headshot'la bastım abi. Ender gitmiş. Ender gel.
Bak kıza bak arkanda.
Gelemiyorum yanına.
Hani öldürdü o adamı arkasında ne?
T seksen yedi var.
Arkadaşlar güle güle.